Merhaba sevgili dostlar. Bugün yirmi beş Ocak iki bin yirmi altı arılığımıza geldik tekrar. Hava güneşli, arılarımız iştahlı maşallah subhanallah. Çalışıyorlar. Şöyle gösterelim. Yani daha çok güneş alan taraftaki arılar biraz daha yoğun çalışma gösteriyor. Yani şöyle. Şimdi yine tek başımayım. Geçen gün e, şerbet vermiştim. Onlara bir bakalım, şurup diyelim. Bismillah diyoruz arkadaşlar. Ya Allah. Çektiyse poşetlerini kaldıracağız. Arılarımızın yoğunluğu nasıl? Yok, bunun daha çekmemiş arkadaşlar. Şöyle. Neden böyle bir şey yaptı bu arı? Niye çekmedi acaba? Bunu kapatalım. Allah Allah. Stoğu vardı. Ondan mı çekmedi? Şu arımız zaten Allah Allah diyordu. Ona bakmıyoruz. Şuna bir bakalım. Bismillah. Yani video ne kadar verimli oluyor bilmiyorum. Allah Allah. Yani bu arının içinde arı var. Ama çekilmemiş. Daha salkımı bozmamış arılar. Hmm, bugün hava on dört derece ama bayağı olmuştu. Bu arılar niye çekmemiş bu şerbeti? Şuradakine bir bakayım arkadaşlar. Bismillah diyelim. Bir de buradakine bir bakayım. Hani bunlar güneş alan tarafta. Belki. Evet. Şöyle. Arının yoğunluğunu görüyorsunuzdur. Şerbeti bayağı bayağı çekmiş maşallah subhanallah.
Körük kullanmadık. Arılar ister istemez havanın soğukluğu, körüğün olmaması. Yani şunu da ön tarafı çırpalım. Yani her zaman diyorum arkadaşlar, bir arı bir arı bizim için. Hevesliyiz. Allah hevesimizi kaçırmasın. Arılar, sizin iyiliğiniz için uğraşıyoruz ama saldırıyorsunuz. Evet, bir tanesi şerbetimizi çekmiş arkadaşlar. Şuna bir bakalım. Bismillah. Yani poşetleri alırken de herhalde körük kullanacağız anladığım kadarıyla. Bunda daha duruyor. Şöyle. Yani video için şimdiden kusura bakmayın, tek başımayım. Bir taraftan video çekiyoruz. Bir taraftan kovanı düzeltiyoruz. Yani elimden geldiği kadar düzgün çekmeye çalışıyorum. Yani takdir edersiniz. Bir de arıları sağlam kapatmam gerekiyor. Daha tam şeyde olmadı açıkçası. Tam bir havanın sıcaklaştığı olmadı ama Allah. Evet, bu da bitirmemiş. Şöyle gösterelim. Bitirmeyenleri hemen kapatıyoruz arkadaşlar. Hiç uğraşmaya gerek yok. Yani abi ne kadar az rahatsız edersek o kadar iyi. Şu, şu bitirdi. Şunlar da hafif kalmış. Bir de şuna bakalım. Şöyle. Bunda da şerbet var.
Yani şerbet diyoruz ama arı yemi diye geçiyor. İnvert şurup geçiyor. Yani bu mevsimde invertle başlamak daha doğru olur dedi Selahattin abim. Daha önceki videolarda beraberdik, görmüştünüz. O da şimdi aşağıda kendi poşetlerini temizliyor. Hani bu mevsimde invert şurup mu daha iyi olur, şerbet mi daha iyi olur? Bilen, yorum yapan, bunu deneyimlemiş ustalarım yazarsa sevinirim. En azından bilgi paylaşılsın. Paylaşmış oluruz. Benim gibi yeni başlayan, tam işi bilmeyen ama öğrenme hevesi olan arkadaşlara yardımcı olursunuz. Hani size çok basit geliyor olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi hani ya bu da bilinmez mi demeyeceksiniz. Bilmiyoruz. Yeni başlıyoruz. Bakın mesela şu arımız da maşallah bitirmiş. Bismillah diyelim yavaşça. Yani şu tarafta çok arı yok. Şöyle alayım ben. Arıyı da rahatsız etmek istemiyorum. Evet. Baharda nasıl olacak acaba arkadaşlar? Şimdi ben hep diyorum ya, yani bu kadar az arı varken, yani usta arıcılar hep onu söylüyor. Yarın on çıtayı gördüğünde ne yapacaksın? Şimdiden alış. Öğren. Hoşuma gidiyor bir taraftan arılar. Bir taraftan çekiniyorum hala. Hani çekinmek de şöyle. Nasıl diyeyim? Hani soktuğunda çok acıtmıyor ama o vızıltı var ya. Vızıltı beni tedirgin ediyor. O kadar söyleyeyim. Yoksa şu arada atıyorum ufak tefek sokmalar. Alıştık, bir şey olmuyor ama dediğim gibi o vızıltı kulağın dibine gelip vızır vızır rahatsız etmesi acayip bir şey. Bilmiyorum. Daha ona alışamadım. Şu son iki kovanım kaldı. Şöyle arıların önünde de göstereyim. Herkese bereketli sezonlar. Bugün Allah izin verirse öbür arılarımızı getireceğiz. Onlar da aşağıda bir yer yaptık. Orayı da göstereceğim inşallah. Oraya getireceğiz dostlar. İnşallah arıları birleştireceğim. Böyle iki tarafta gitmeyle, uğraşmayla, yorulmayla olmuyor yani. En azından hepsi bir yerde olursa bir de arılığımız daha güzel görükecek İnşallah Allah'ın izniyle. Allah'a emanet olun. Bereketli sezonlar. Bu sene iyi yağış var bizim bölgemizde. Yağışın olduğu sene bereket çok olur derler. İnşallah bereketli sezonlar. Allah'a emanet.